Şu dürzünün yaptığına bak ya. Git de Yavuz dedenin yuvasına gir. Gel gel. Yavuz dede sen içeri gir oğlum. Sen içeri gir bak, ben onu çıkaracağım. Hadi. Hadi oğlum. Şuna bağla. Gitmiş de onun yuvasına girmiş arkadaş. Bak bak bak. Adamın önündeki eti almaya girmiş ya la. Ana. Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Ee, tellerimi çekiyorum şu anda pencerelere. Yuvaların temizliğini yapıyorum. <clears throat> Onlar bittikten sonra e, başka da fazla bir şeyimiz kalmayacak inşallah. Bu dürüst oraya niye girmiş? Onu nasıl çıkaracak oradan lan? Bak bak. Nasıl bakıyor? Allah Allah. Hava sıcak ya arkadaşlar. Ama hançer var ya öyle bir kilitlendi ki. <laughs> Dürzü. Tam dürzü ya. Yavuz dede sen içeri girmen lazım oğlum. Onun çıkması için. Yoksa o tam çıkacağınız yerde birbirinize tutuşabilirsiniz. <clears throat> Hançer. Ya kapı gibi değil mi lan? Çıkamıyorsun değil mi? Dürzü. Niye girdin oraya? <laughs> Yavuz dede aynı kapı gibi duruyor da. <laughs> Ben şunları bir çıkartmaya çalışayım arkadaşlar da. İnşallah kavga etmezler. Gel. Gel Hançer. Gel. Gel şu aradan gel. Gel. Hayır. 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 Gel. Gel yanıma gel. Hayır. Gel. Gel. Yanıma gel. Hançer yanıma gel. Yok arkadaşlar bunlar boğuşacak ya. Vallahi bak. Yavuz dede biraz içeri girse e, sıkıntı olmayacak da. Yavuz dede tam önünde durduğu için. Tamam. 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 Arkadaşlar bir de Yavuz dede zincirde. Yani çok kötü yerde yani. Hiç zincirinin mesafesi dahi yok yani. Tamam, tamam, tamam. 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 Ben şu şilayı yine bağlayayım da. Ne olur ne olmaz.
Arkadaşlar Şila da boştaydı, onu bağladım da. Bunları nasıl çıkaracağız yavrum? Hayır. Hayır oğlum, hayır. Hayır. Yavuz dede sen içeri girsen o çıkacak oğlum. Niye dışarı çıktın ki hemen? Hayır, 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 gel buraya. Gel buraya. Kurtardım arkadaşlar. Yavuz dedenin zincirini sokunca kurtardım. Yalnız Yavuz dede şöyle uzaklaşsın, ben bunu tutayım. Ondan sonra bunu bağlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar Yavuz dede şimdi çıktı. Ben bu dürdüyü bağlayayım. Ama iyi aklıma geldi arkadaşlar. Yavuz dedenin hemen yavaşça zincirini çözdüm. Dışarıya çıkarttım. Onu o, o şekilde kurtardım. Uf, bugün Bozo da geldi. Bozo'nun zincirini bağlamam lazım. Yoksa kapıyı yine kırıyor dürbün. Bu arada içeride bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şöylece arkadaşlar şurada bir yuvamız var biliyorsunuz. Yumurtamız da var. Bir de sabah geldim baktım ki arkadaşlar şuradaki delikten arka tarafa geçmişler. Bunu biraz ön tarafa çektim. Arkaya da bir tane daha sepet koydum arkadaşlar. Biliyorsunuz tavuklar böyle tenha yerler seviyorlar. O yüzden dedim orada bir yuva olsun. <clears throat> Güzel oldu. Şu şunu da tüneklemeler için çaktım arkadaşlar. Şöyle telimizi de göstereyim. Bir tarafın telini çaktım arkadaşlar. Şunu kaldıralım. Bakın burada telimiz var artık. Ee, camımız açık da kalsa sıkıntı yaşamayacağız. Kar, kargadan dolayı, ala kargadan dolayı yumurtaları yiyemeyecek.
Yavuz dede az değil ki arkadaşlar. Yavuz dedede de vallahi sıkıntılık var. Dürdü. Oğlum bunun yuvasına niye giriyorsun oğlum sen ya? Allah Allah. Vallahi Şira sana öyle bir dişler, öyle bir dişler, gel buraya. Gel la. Gir. Gir. Ha sen kendi suyunda var ya, içsene lan dürzü. Dışarı kız. Dışarıya. Hadi. Dışarı. Yürü. Yürü. Arkadaşlar bozonun zincirini içeride bayağı kısalttım. Dürzü kapıları kırıyor biliyorsunuz. O yüzden ee, çok sıkıntı çekecek şekilde de değil. Çok. Şu dürzü hançere biraz kızı oğlum. Bak Yavuz dedeye daldı. Şile'ye daldı. Bu dürzü var ya dürzü. Ha şuna kız, şuna şuna. Şuna kız. Ha şuna kız gel. Gel. Ha buna kız gel. Gel. Ha bu. Ha korkutulmaz. Ne korkut?
Bu dürzüye kız. Bu var ya bu dürzü. Ha? Ha? Bu dürzüye kız. Dürzü dedi, dediye daldı. Şilaya daldı. Artistlik yapıyor bu dürzü. Ne babu? İyi, iyi. Evet, bozoyu da dediğim gibi arkadaşlar içeri bağlayacağım. Ama e, biraz kısa bağlayacağım. Hayır. Dur. Az bir kısa bağlayacağım arkadaşlar. Çünkü dürzü kapıları söküyor. Hatta bu uzun mu? Bakalım, yok, iyi. Kapı mapı bırakmıyor dürzü. Niye kırıyorsun, niye ediyorsun? Ebesi güzel. Ha? Ha? Kapılar kırma kırma. Ben de seni boğurum vallahi. <laughs> Tavuklar size dışarı. Hadi. Hadi. De hadi, de hadi. O da tamam. Kapıyı da bak meftah etti arkadaşlar. Bitti. Ne yapalım, ne yapalım? Ee, aklıma güzel bir şeyler geliyor da. Acaba olur mu ya? Bilmiyorum ki, bak bir. Şöyle bir bakıyorum. Olabilir mi? Olur ya. Gel. Arkadaşlar bunu şöyle koysak nasıl olur? A C B, A C B. Ah. Vallahi güzel de oldu. Şimdi oradan şöyle heh, şöyle tıpır tıpır çıkacaklar. <laughs> Aha şurada duracaklar. <laughs> Hadi ileriden abi, ileriden. Heh, gözüksün şöyle. Buradan tıpır tıpır çıkacaklar. Ha, buralara tüneklerler arkadaşlar. Bu güzel oldu bence burada. Az daha indirelim şöyle. Heh. Şu, şurada dursaydı üste koyacaktım ama baktım mesafesi kısa arkadaşlar. Bence böyle daha güzel oldu. Şuralarda da dururlar arkadaşlar. Tam şuralarında da dururlar. Burada da dururlar. Güzel. Arkadaşlar bu arada bu yumurtayı altlarında bırakmayacağız. O zaman yumurta yapmıyorlar dürzüler. Siz de artık yavaş yavaş yumurtaya gelin. Bak bunun adı yumurta. Heh. <laughs> Yumurta yapın bize. Camlarımız açık arkadaşlar. Şurayı da açalım. Artık tellerimizi de taktık.
Heh. Oo, tamam, kargamız ge- gelemez zaten. Sıkıntı yok. Te- püfür püfür etsin içeriği. Aynen. Nasip olursa arkadaşlar bugün hançerle e, bozoyu bir arazi gezisine çıkarayım diyorum. Bir gezelim, dolanalım, gelelim. E, biraz yedikleri etleri eritmeleri lazım. <laughs> Çoksa çok. Aşı, dünden e, Yavuz Dede'nin kuyruğunu soran arkadaşlarımız olmuş. E, çok et yedikleri için arkadaşlar e, çiş yapamadılar ona. Çişe dolanıyorlar devamlı. <laughs> Çok yedikleri için e, kuyruğu o yüzden öyle oldu. Şimdi tavuklarımızın kapısını örttüm arkadaşlar şu şekilde. E, akşam e, tekrardan tıkacağım zaman açacağım, içeri tıkacağım. E, yani yumurtaya girecekleri zaman. Şimdi yayılsınlar, yesinler, içsinler, gelsinler. En güzeli bu oldu. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Ee, Yavuz Bozo videosunda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Görüşürüz.